Random yıkama bayan kot gömlek. Kumaş tensel kumaştan, tensel kot kumaşından yapılmıştır. Ürünümüzün kumaşı. Cepleri gördüğünüz gibi böyle burada bir espri vardır. Metal düğme kullanılmıştır. Kollar istenirse açılabilir ama yıkanırken bu şekilde yıkandığı için açılarak kullanmasında bakalım bir mahsur var mı? Ha, kumaş likralıdır. Bu arada onu da belirtmiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi kolu açık olarak da kullanabilirsiniz. Yani müşteriler, sizden alan müşterileriniz kolunu açarak da gayet güzel bir şekilde bütünlüğünü koruyarak kullanabilir. Bu tip yıkamalı kotlarda dikkat etmeniz gereken bir noktadır burası. Yıkanırken kolu katlanarak yıkama yapıldığı için içerisi yıkama görmemiş oluyor ve renk farkı oluyor. Bu da arkadan görünümü. Gayet spor bir kot. Gömlek. Sırttan parçalı. Şöyle ve şöyle. Bakın şöyle üç parça. Bu da tabii spor bir görünüm veriyor. Likralı. Yani şöyle likralı olduğunu elinize aldığınızda hissediyorsunuz ama böyle boğmayan bir likra, çok orijinal, çok hafif bir likra. Likra olduğunu gösteriyor ama çok da abartıya kaçan bir likra değil. Tavsiye ederiz. Bu gömleğimizin serisi 5'li. 38, 40, 42, 44, 46. 38'i çiftli bunun. Daha çok gençler tercih ettiği için. Trikocum.com gömlek kategorisine ya da kot kategorisine bakarak diğer kot gömlek modellerimizi ve gömlek modellerimizi görebilirsiniz.